Bismillah. Ramazan kapımıza yeniden dayandı. Her yıl olduğu gibi. Ama bu yıl... Peki biz gerçekten hazır mıyız? Yalnızca açlığa sabretmeye mi ya da kalbimizde bir dönüşüm için mi? Çünkü Ramazan sadece bir ay değil. İçimizdeki kirleri silmeye, kalbimizi yeniden duymaya, ruhumuzu arındırmaya gelen bir misafir. Bugün birlikte soracağız. Ramazan bize aslında ne söylemek istiyor? Ramazan, iman takviminde özel bir ay. Çünkü bu ayda ilahi mesaj, Kur'an-ı Kerim insanlığa inmeye başlamıştır. Bu yüzden Ramazan'a Kur'an ayı denir. Ve yalnızca bu değil. Bu ay başladığında cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanların vesveseleri zayıflar. Ramazan, ruhumuzun yeniden nefes aldığı bir vakit. Rahmet, mağfiret, umut, uyanış. Bu ay, Allah'ın mümin kullarına uzattığı bir merhamet eli ve geçmişin pişmanlıklarını tövbe kapısına yönlendiren bir davettir. Gerçek inanan bu daveti görür. Kalbinin haritasını yeniden çizer. Eski alışkanlıkları bırakmak, kötü sözleri törpülemek, günah defterini temizlemek. Ramazan bir manevi okuldur ve bu okulun ilk dersi değişmeye gönül açmak. Nefsin terbiyesi, ruhun uyanışı. Oruç yalnızca midemizi susturmak değildir. Asıl oruç kalbi, dili, gözleri ve ruhu eğitmektir. Sabah ezanı okunmadan kalkıp sahur yapmak. Gün boyu suya, yemeğe, tüketmeye ara vermek. Karnı değil, nefsi terbiye etmek. Ama oruç sadece sabretmek değil. Öfkeye sabretmek, gurura sabretmek, isteklere sabretmek. Bu irade eğitimi. Her istediğimizi elde edemeyeceğimizi, her an her kapıyı açamayacağımızı anlamaktır. Ve oruç, kalbe şükretmenin aynasıdır. Verilen nimetleri, ihsanı, bereketi fark etmektir. Bir bardak suyun, bir lokmanın değerini bilmek. İşte bu farkındalık orucun ruhudur. Oruç, açlığın değil, farkındalığın adıdır.
Ramazan, Kur'an'ın indirildiği aydır. Kur'an'ı sadece okumak yetmez. Onu kalpte hissetmek, ruhla bağ kurmak gerekir. Ramazan'da okunan her ayet sadece dili değil, kalbi tazeler, ruhu yeniden canlandırır. Kur'an yalnızca bir kitap değil, İnsanlığa rehber, kalbe rehavet, ruha huzur. Ramazan'da Kur'an'la yeniden mukabele etmek, yürekten okumak, anlamaya çalışmak, yaşamaktır. Belki yıllardır sayfa sayfa Kur'an okudum. Ama bu Ramazan dinle, anla, hisset. Kur'an'ın kalbinde yankısını duy. Ramazan dış ritüellerden ibaret değildir. Asıl olan iç dünyanın, ruhun, kalbin düzenidir. Bu ay namazı düzene koymak, dua alışkanlığını yeniden inşa etmek, helal haram hassasiyetini tazelemek, söz, davranış, düşünce arınması, öfkeyi törpülemek, dilin inceliğini korumak, merhameti çoğaltmak, yardıma koşmak. Ramazan yalnızca oruç ayı değil, kalbi güzelleştirme, insanı yenileme, toplumu iyileştirme ayıdır. Çünkü gerçek iman, kalpte sulh, gönülde iyilik, davranışta adalet, sözde nezaket ister. Ramazan bizi insan yapan şeyleri hatırlatır. Asil olan nefs değil, vicdan. Güç değil, tevazu. Sahip olduğumuz nimetlerle değil, paylaştığımız değerlerle ölçülür. Teravih, gece namazı, dua, gecenin sessizliği ruhun çığlığıdır. O anda insan kendisiyle konuşur. Geceyi yalnız bırakmayan, kalbi yalnız bırakmayan. Bu Ramazan yalnızca gündüz değil, gecede inşa. Kalp uyanışı, ruhun derinliği, sessizlikte huzur. Ve unutma, her namaz, her dua rahmet kapılarını aralar. Her iyilik kalbimizi yüceltir. Şimdi sakince sor. Bu Ramazan seni değiştirdi mi? Yoksa sadece bir takvim yaprakçığı olarak mı geçti? Her yıl gelen bu hayırlı misafir, bu yıl sana ne söyledi? Ramazan'a hazırlanıyoruz. Peki Ramazan bizi ahirete hazırlıyor mu? Çünkü gerçek sınav ay bittiğinde değil, kalpte bıraktıklarıyla. Oruç mideni değil, kalbini eğitti mi? Dua dudaklarda değil, kalpte yankı buldu mu? Kur'an rafta değil, ruhun derinliklerinde kuruldu mu?
Eğer sadece karnını susturduysan, oruç yemedir, geçer gider. Ama kalbine bir iz düştüyse, oruç gerçek diriliştir. Unutma, Ramazan gelir ve geçer. Ama kalpte iz bırakmıyorsa, biz yalnızca aç kalmış oluruz. Ramazan, mükemmel olmak zorunda olduğumuz bir yarış değildir. Bu ay koşmak değil, toparlanmak ayıdır. Belki bir günde muhteşem olamayız. Ama her gün bir küçük adım, bir samimi dua, bir içten niyet. Allah Ramazan'da atılan küçük adımı büyük bir dönüşüme çevirebilir. Bu Ramazan belki kötü bir alışkanlığı bırakmanın, namazla yeniden barışmanın, Kur'an'la gönül buluşmasının, gönlü temizlemenin, belki ruhun yeniden doğuşunun ayıdır. Ve sen bu ay bittiğinde, aynaya baktığında eskisinden farklı bir insan görürsen, işte o gerçek mucizedir.
Son söz, kalbimizin isteği.
Allah'ım, bizi Ramazan'ın ruhunu anlayanlardan eyle. Oruçla nefsi arındıran, Kur'an'la kalbi dirilten kullarından kıl. İbadette sebat, günahlardan uzak durma gücü, kalbimizi temizleyen bir Ramazan nasip eyle. Sahurumuzu bereketli, iftarımızı kabul, gecelerimizi huzurlu, oruçlarımızı makbul eyle. Bu ayı bizim için bir dönüşüm mevsimi, bir affedilme fırsatı, bir yeniden doğuş kapısı kıl. Amin.